Alimler, ulemalar öyle buyurmuşlar. Men arefe nefsehu fekad arefe rabbe. Nefsini bilen Rabbini bilir. Nefsini bilmeyen Rabbini ne bilir? İlk önce nefsimizi bilmek, nefsimizi tanımak, nefsani arzularımıza engel olmak. İşte Ramazan ayı nefsimizi tezkiye edecek, oruçla nefsimizi terbiye edecek bir aydır. İnsan nefsini aç bırakarak, oruç tutarak hem nefsini tezkiye eder, hem de günahlardan alıkoyar. Sen orucu tutarsan oruç da seni günahlardan, haramlardan tutar. Hakkıyla tutabilmek lazım. Hakkıyla tutabilenlerden eylesin. Nefsimizin sıfatları var. NEFS-İ EMMÂRE, NEFS-İ LEVVÂME, NEFS-İ MUTMAİNNE, daha yukarısı NEFS-İ RÂDIYYE, nefsi kamile diye çıkıyor. Ama bizi ilgilendiren ilk 3-4 basamak. Nefis muhasebesi yapıp nefsimizi terbiye edip mutmainneye ulaşabilmek her nefse farzdır. Hepimize. Allah'ın emridir. NEFS-İ EMMÂRE sahipleri daha çok küfür üzere yaşarlar. Nefisleri münafıklığı, küfrü ister, emreder. İman etmiş, mümin olmuş, bu yolda Allah'a sakınmış, kulluk bilincinde olmuş nefis ise sürekli tövbe eden, sürekli Allah'a sığınan ama günaha da dalan nefis, NEFS-İ LEVVÂME. Ama pişman da oluyor. Ya Rabbi keşke yapmasaydım, keşke nefsime uymasaydım. Kendini de uyarıyor. Bu nefis sahipleri nefsi levvamedir. Nefsi levvameden sonra mülhime gelir. Mülhime. Biraz daha Allah'ın zikriyle, Allah'a olan ibadetiyle coşkuya gelmiş, vecd yakalamış, kulluk bilincinde olmuş nefis ve Allah katında da ilhamlanmış, mülhimeye ulaşmış nefis. NEFS-İ MÜLHİME. Bu nefis sahibi yavaş yavaş günahları bırakır. Allah'ın sevdiğine, sevgisine daha çok ulaşır ve dünya hayatı yavaş yavaş o adamda tatsız hale gelir. NEFS-İ MÜLHİME makamında olanlar. Nefsi mutmainneye ulaşan kişiler ise tamamen dünyanın bütün zevklerinden soyutlanmış, dünyanın hiçbir şeyinden tat almamış, tamamen zikirde, ibadette, şükürden tat almış müminlerdir. İşte Cenab-ı Hak bizden nefsimizi mutmainneye ulaştırmamızı, namazla, zikirle, oruçla mutmain olmamızı istiyor. Cenab-ı Hakk'ın istediği bu. İşte biz de nefislerimizi dünyanın geçici heveslerine, dünyanın geçici zevklerine, kadınlarına, şaraplarına değil de kalbimizi Allah'ın zikriyle, Allah'ın şükrüyle mutmain tezkiye edersek, işte mümin de ne yapar? Bu yolda çok kazançlar elde eder. Dünya hayatı ona zevksiz gelir.
Zikirden, ibadetlerden çok tat alır. İşte nefsini mutmain makamına ulaştıranlar. Birçok ulemanın, evliyaullah'ın kitaplarını okudum, makalelerini okudum. Hepsinin ortak görüşü şu: nefsinin isteğine, arzusuna uyma. Nefsin senden ne istiyorsa, nefsin senden ne arzu ediyorsa tam tersini yap. Malik bin Dinar Hazretleri, Evliyaullah'tan büyüklerden birisi, 8 yıl incir yememiş. 8 yıl. Parası var ama nefsini terbiye edebilmek için 8 yıl incir yememiş. Nefsi sürekli istemiş. En sonunda nefis dayanamamış. Evliyaullah'tan zat tabii ki konuşmuş Malik bin Dinar Hazretleri ile. Ya demiş yeter, 8 yıl oldu. Bir tane ya, bir tane bana incir al. İncir yememe izin ver demiş. Malik bin Dinar Hazretleri sen demiş ey nefis ölücüsün. Bu isteklerin geçici. Yarın hakkın huzuruna varacağız, hesap vereceğiz. Bir incir için bunları yapma diye nefsini terbiye etmiş. İşte evliyaullah olan nasıl evliya oluyor? Böyle evliya oluyor. Biz ise her istediğimizi yiyoruz, her canımız çekeni yapıyoruz, nefsimizi doyuruyoruz. Nefis doyuyor mu? Doymuyor. Nefis öyle yaratılmıştır. Bir kere verdi mi bir daha ister, bir daha ister, bir daha ister. Doymak bilmez. İşte mal hırsı nereden geliyor? Buradan geliyor. Peygamberimiz diyor ya, bir adamın bir vadi dolusu altın olsa, ikincisi hani nerede der, üçüncüsü hani nerede der, dördüncüsü, beşincisi, 20, 30, 40, 50 gider yani, doymaz. İşte bulabildiğince nefis şükretmeye alıştırabilmek lazım. Bugün de öyle. Adam 10 bin maaş alıyor, yetmiyor. 20 bin maaş alıyor, yetmiyor. Bu adama 300 bin de versen, bütün dünyayı versen gene doymayacak bu adam. Çünkü nefis doyumsuzdur. İşte bizim nefsimizi doyurmamız için oruçla, ibadetle onu teskin etmeli ve onu ibadette Allah'a yakın etmeliyiz. Yoksa her nefis bocalar, Allah muhafaza günahlara dalar ve böylelikle cehenneme yol alır. İşte NEFS-İ EMMÂRE'den kurtarmamız gerekiyor nefsimizi. NEFS-İ EMMÂRE dedik, küfrü, münafıklığı, her türlü haramı, pisliği emreder. İşte levvame ona biraz daha yakın, küfürden soyutlanmış, biraz daha Allah'ın zikrine, ibadetine dalmış ama arada günah işleyip pişman olan nefistir. Peygamber Efendimiz nefsi levvameyi tarif ederken cenneti şimşek hızıyla girenlerden bahsediyor. Yani sıratı şimşek hızıyla geçenlerden, cennete şimşek hızıyla girenlerden bahsediyor. Bunlar NEFS-İ LEVVÂME sahipleri. Nefsini terbiye etmiş, teskin etmiş, günahlardan arındırmış ve böylece cennete girmiş. İşte bunu yapabilirsek, nefsimizi terbiye edebilirsek önce kendime, Hepimizde nefis var. Hepimizin günahları var, hataları var. Elimizden geldiği kadar nefsimizi durdurmayı bilebileceğiz. İşte Evliyaullah'tan bizzat öyle diyor. Nefis azgın bir at gibidir. At. Atın yuları senin elinde, ipleri senin elinde. At nereye gider? Her yere gider. Gözünü kapatmazsan atın, niye atın gözünü kapatıyorlar? Sağa sola kaymasın dedim. Nefis de öyle şimdi. Azgın at gibi. Sen ipini tutmazsan sağa saldıracak, sola gidecek, oraya atlayacak, buraya zıplayacak. Ne yapmışlar? İpini koymuşlar sen tut diye. Tutmazsan. Ama at gitti. Arpası fazla geldi. Arpasını fazla verdin. Azgınlaştı. Oraya buraya saldırdı. Durdurabilir misin son anda? Durduramazsın. Geri çekme imkanın var mı? O da yok. Azgınlaşan bir atı işte günahlara dalmamak için de onu azgınlaştırmamak ve günahlara sürüklememek gerekiyor. Ya bir kereden bir şey olmaz. Hadi yap. Olmaz. Her şey zaten bir kereyle başlıyor. İçki hiçbir şey olmaz, bir kereden bir şey olmaz deyip içki de içiriyor. Zina da yaptırıyor. Harama da baktırıyor. Böylelikle Allah'ın şirazesinden, Allah'ın yolundan kayıyor o mümin. Allah muhafaza. İşte Müslüman bunların bilincinde olursa, nefsinin bilincinde olursa, nefsini iyi tanırsa, ne dedik? Men arefe nefsehu fekad arefe rabbe. Nefsini bilen Rabbini bilir. Rabbini bilmek istiyorsan nefsini öğreneceksin. Hoca da olsan, müftü de olsan, diyanet reisi de olsan, allame-i cihan da olsan nefsinin terbiye etmeyi bilmen gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'de bu konuda birçok abid bahsedilir. Birçok arif bahsedilir. Son anda öyle bir abid ki yani gece gündüz ibadet eder, teheccüd kılar, namaz kılar, oruç tutar, ibadet yapar. Son anda adam ruhunu şeytana satıyor. Şeytana secde ediyor ve bütün amellerini kaybediyor. Çok abid olmak insanı kurtarmaz. Çok Allah ile birlikte olmak insanı kurtarır. Cenab-ı Hak Rabbimizle birlikte olanlardan eylesin. Nefsimizi terbiye eden, nefsimizi tezkiye eden, nefsimizin istek ve arzularına uymayan kullarından eylesin cemi cümlemizi. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. İşte Ramazan nefsimizi terbiye ayıdır. Bu ayı iyi değerlendirip nefsimizi terbiye etmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Nefsimizin ve şeytanın vesveselerinden, desiselerinden bizleri uzak eylesin, muhafaza eylesin. Nefsine uymaktan bizleri alıkoysun Allah'ım ve nefsini terbiye edip mutmain makamına ulaşan kullarından eylesin. Cumanız mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.